조선노동당 제일
Kuzey Kore, Kim Jong Un'un büyük babası ülkenin kurucu lideri Kim İl Sung'un yüzüncü doğum gününü kutluyor.
이 지구.
Kim İl Sung'un yüzüncü doğum günü dolayısıyla bu ay boyunca ülkede çeşitli etkinlikler düzenlenirken bugünse resmi tören yapıldı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Komünist Kuzey Kore'yi kuran Kim İl Sung, ebedi devlet başkanı unvanına sahip.
승리와 영광만을 밝혀가는 우리 혁명대오의 진두에는.
Öte yandan başkent Pyongyang'daki törende Kuzey Kore lideri Kim Jong Un da bir konuşma yaptı. Genç lider ilk halka hitabında ülkenin bayrağının yeni zaferlerle birlikte sonsuza kadar dalgalanacağını söyledi. Kim Jong Un geçtiğimiz Aralık ayında vefat eden babası Kim Jong İl'in ölümünden sonra lider olmuştu. Pyongyang, Kim Il Sung'un yüzüncü doğum günü etkinlikleri kapsamında geçtiğimiz günlerde uzaya füze fırlatmak istemiş fakat yörüngeye girmediği belirtilen füze parçalanarak denize çakılmıştı.